Hünkârım rahatsız ediyorum fakat mesele mühim.
Söyle.
Hünkârım mesele İskender Çelebi. Ordunun Bağdat'a emniyet içinde sevki için gereken hiçbir tedbiri almadı. Bundan mütevellit ordu ağırlıklarının büyük bir bölümünü kaybettik. İlaveten askerin vaziyeti kötü. Hastalık kol geziyor, daha fazla dayanamazlar. Ben bu şartlar altında, siz de münasip görürseniz tabii, İskender Çelebi'yi vazifelerinden azlediyorum.
İskender Çelebi'yi çağır.
Hünkârım.
İskender Çelebi. Ordunun içinde bulunduğu vaziyetten İbrahim Paşa seni mesul tutuyor. Derhal izahat ver.
Zinhar kabul etmiyorum hünkârım. Ben elimden geleni ziyadesiyle yaptım. Vaka, vaziyetin esas mesuliyeti paşamıza aittir. Zira en başından bizi Tebriz'e sürükleyen kendisidir.
Hünkârım biz sizin huzurunuzdan ayrılırken tecrübelidir diye işlerin hallini İskender Çelebi'ye vermiştiniz. Biz onun tedbiri üzere hareket ettik. Ve bu netice hasıl oldu. Kayıplarımız ağır, daha da fazla olacak. Sadece bu da değil. İskender Çelebi'nin askerleri devlet-i âliyenin hazinesine göz diktiler.
Mesele karanlık paşam. Birileri bana tuzak kurdu.
İskender Çelebi. Bunlar ağır ithamlar. Seni her daim töhmet altında bırakır. Bir an evvel harp divanında yargılanacaksın ki üzerindeki bu töhmetler kalksın.
Hünkârım, İbrahim Paşa Hazretleri Bağdat şehrinin anahtarını size takdim etme şerefini bu aciz kulunuza buyurdular.
Âlâ. Ayaz Paşa, irademdir. Alemdar Çavuş'u İzvornik Sancak Bey'i tayin ediyorum. İlaveten hilat giydirilsin. 50.000 akçe ile mükafatlandırılsın.
Emredersiniz hünkârım.
Alemdar kulunuzu ihya ettiniz hünkârım. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Nice hayırlı zaferler nasip etsin.
Amin.
Başdefterdar İskender Çelebi'nin hakkındaki ithamlara istinaden Divan-ı Harp'te görülen davasında Orduyu Hümayun'un Tebriz'den Bağdat'a intikali esnasında uğradığı can ve mal kayıplarından mesul olduğu kati suretle ispat edilmiş olup ibret-i alem için siyaseten asılmasına ferman verilmiştir.
Hünkârım, bu aciz kulunuzu bağışlayın.
Söyle Rüstem.
İskender Çelebi gibi hizmetleri saymakla bitmeyecek. İş görür ve iş bilir kulunuz.
Ne demek bu Rüstem? Haksızlık edildiğini mi söylersin?
Haşa hünkârım. Şeriatın kestiği parmak acımaz. Lakin severdim kendilerini. Birçok devlet adamı ve sanatkarının üzerinde emeği olan mühim bir zattı. Benim üzerimde de emeği büyüktür.
Bu devlet nice İskenderler gördü Rüstem. Asıl olan devleti aliyedir. Hissi davran.